Merhaba prensesim, çok isten dileklerim. Her gece neden size seni yazar kalemim. Çok bir şey istemedim, tek hayalim sendin. Sende kaldı sözlerim, çok özledim neredesin? Ne kalırmış ne gider, ne başlar ne de biter. Ne zaman seni görsem aklım başımdan gider. Çok mu anlamlı sözler, bu gözler seni özler. Bizim gibi sevmek harbiden yürek ister. Sensiz kalan ellerim, kan kusuyor bedenim. Ne yaptın bana söyle, çok kötüyüm sevdiğim. Hatırladıkça beynim sarar beni hasretin. Umutlarım tükendi, hayır bu sen değilsin. Çok halsizim bu gece, her günüm bana çile. Anlamak inan ki zor, duygularım harabe. Dünya denen bu yerde aşık olmak delice. Sen ne denersen dene, o başka hayallerde. Demiş ya Yıldız abla, kanma arkadaş kanma, kahrolan sen olursun çok güvendiğin aşkta. Çare yoksa sevdanda, unutmak zor olsa da, seni ayakta tutan hayallerin aslında. Kelimeler tükendi, yazmayacaktım ya hani, tutamadım kendimi, sana gelsin sevgili. Allah'tan tek duamdın, çok istedim lan seni. Neredesin be katilim, ölüyorum ben harbi. Lay la lay la lay la lay, lay la lay la lay la lay, lay la lay la lay la lay, lay la lay la lay la lay.